İcma bahsinde. Bir asırda bulunan müçtehitlerin tamamının, bazen bu 3 de olur, bazen 20 de olur, belli olmaz. Bir asırda bulunan müçtehitlerin tamamının ne yapmasıdır? Bir meselede bir fetva üzerine icma etmeleridir. Vel aslu er-rabi'u vel aslu rabi'u dördüncü asıl nedir? El kıyasu kıyastır. Dördüncü asıl demesi ne gerek yoktu. Şimdi yukarıda 3 tane asıldır dedi, sonra bir dördüncü de asıldır dedi. Niye bunu söyledi? Çünkü aslında bu asıl değil. Bu ferdir değil mi?
Ferdir.
Ey el aslu rabi'u dördüncü asıl ba'de selaseti. Üç tanesinden sonra kitap sünnet icmadan sonra dördüncü asıl. Niçin dördüncü asıl? Lil ahkâmi şer'iyyeti, şer'i hükümler için o dördüncü asıl nedir? Huvel kıyasu kıyastır. Dördüncü asıl nedir? Kıyastır. Kitap, sünnet, icma ve dördüncü sırada ne geliyor? Kıyas gelmiş oluyor. İstihsanı 5, maslahat-ı mürseleyi 6, örfü 7, şer'u men kablenayı 8'e çıkartabilirsiniz, tamam mı? Hatta Medine ehlinin icmaı, Mekke ehlinin icmaı gibi ayırırsan daha da çoğalabilir böyle de. İcma, hepsi icmanın altında toplanıyor, fark etmiyor. <clears throat> Bunların hepsinin aslında delilleri var da. İcmanın delili olduğuna dair bizim şu hadis-i şerifimiz vardır mesela. Efendimiz buyurur ki La tectemi'u ümmeti ala dalaleti. Benim ümmetim dalalet üzerine toplanmaz, icma etmez. Bu ümmetin geneli anlamında değil. Bakın bu konularda ilmi meseleler olduğu için kimi anlayacağız? Müçtehitleri anlayacağız. Tamam mı? Sıradan insanlar değildir. La tectemi'u ümmeti ala dalaleti. Ala dalaletin bazı rivayetlerde geliyor. Benim ümmetim dalalet üzerine toplanmaz hadisi şerifine bakılaraktan icma ümmet delil alınıyor. Bir yerde müçtehitler itiraz yapmışlarsa, bir karar almışlarsa, hepsi aynı görüşteyseler bu nedir? İcmadır. Tamam mı? Dördüncüsü de kıyastır dedik. Kıyas üç tanesi asıldır. Kıyas bunun fer'idir. Dolayısıyla bunların içerisinde en kuvvetlisi kitaptır. Sonra sünnettir. Sonra icmadır. Bunlardan sonra kıyastır. Şimdi bakın. Kıyas icmaı nesheder mi? Bozabilir mi? Hayır, bozamaz. Çünkü zayıftır. Kıyas bunları bak. Üçü asıl, biri ferdir. Fer asla zarar veremez. Bir müçtehit kıyas yapacak. Tek başına kıyas tek başına olur. Bir müçtehit kıyas yapacak. Binlerce, on binlerce şeyin ayet ve hadislere karşı gelecek bir kıyas yapamaz. Yaparsa kendisinin ehli eksikliğinden ya da bozukluğundan kaynaklanır. Kıyas ferdir çünkü asla zarar veremez. İcma da sünnete ve kitaba zarar veremez. Bu böyledir. Sünnet kitaba zarar verir mi? Yani zarar demedim de sünnet kitabı nesh eder mi?
Nesh eder mi? Eder hocam.
Eder. Şimdi bak, kitap, sünnet. Kitap kitabı nesh ediyor. Sünnet sünneti nesh ediyor. Sünnet kitabı nesh ediyor.
Kitabı nesne.
Sünnet kitabı nesh ediyor. Nasıl ediyor? Hani sünnetin aleyhine konuşuyorlar ya.
Adam sünnetin aleyhine konuşuyor. Ya gavurluğundan konuşuyor ya cahilliğinden konuşuyor. Sünneti kabul etmiyor, hadisleri kabul etmiyor. Hadisleri kabul etmeyen adam peygamberi kabul etmiyor demektir. Hadislerin nesh ettiği ayetleri de kabul etmiyor demektir. Bak iş nerelere gidiyor. Adam uyanık. Direktmen bir şey dese ki ben Kur'an'ı kabul etmiyorum dese herkes uyanacak, tepki gösterecek. Ama önce falanca filanca hadisi kabul etmiyorum deyip daha sonra da başka bir yere çıkartırsa bu iş ne oluyor? Sıkıntılı oluyor. Ha, bu sözde söyleyen insanlardan uzak durmasını bileceksin. Sünnet <coughs> kitabı nesh ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayet-i kerimede vardır. İnnemel müşrikûne necesun felâ yakrabul mescidel harâme ba'de âmihim hâzâ. Müşrikler pisliğin ta kendisidir diyor Allah Kur'an'da. Necasettir ya. Heladaki pisliğin ta kendisidir diyor Allah Kur'an'da. Ve onları Mescid-i Haram'a yaklaştırmayın bundan sonra diyor. Bu ayet nazil olduktan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müşrikler geldiği zaman gene Mescid-i Nebevi'de kabul etti onları ya. Mescidin içinde kabul etti. Onları mescitlere yaklaştırmayın diyor Allah Kur'an'da. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise bu ayet nazil olduktan sonra bile ne yaptı? Müşrikleri, Müslüman olmak isteyenleri, müşrikleri Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi'de kabul etti. Böylece Efendimizin uygulamasıyla beraber bu ayet hükmü kalkmış oldu. Onun için şimdi turistler camilere rahatça giriyorlar. Yoksa mahvederlerdi. Bu ümmet hiç ona müsaade eder miydi? Uygulama var fakat bilgi yok bu hususta bize yani. Camilere turistler girmiyor mu? Giriyor, geziyor değil mi?
Giriyor hocam.
Eğer bu ayette biz amel ediyor olsak nasıl sokacağız bunları? Demek ki bak ayetin bu hükmü kalkmıştır. Yani nasih mensuh meselesini de nereden öğreneceksiniz? Tabii ki usulü tefsirden öğreneceksiniz. Tamam mı? Evet, neyse. Burada bir de şu vardır mesela nasih mensuh meselesinde. İki ayet birbirlerine muarız gibi gözüküyor ise birisi sonra gelmiştir, birisi önce gelmiştir. Sonra gelen önce gelen ayetin hükmünü kaldırır. Bu böyledir. Tamam mı? Evet, şimdi geçelim derse.
Hocam o zaman kitap da sünneti nesh ediyor. Yani mantık.
Tabii ki kitap eder.
Hocam bu Hanefi fıkhına göre değil mi? Usulüne göre.
Diğerlerinde de var bu. Ha, bizde de var, evet. Huvel kıyasu vel evet. Kıyastır demiştik. El müstammedu çıkartılan min hâzihil usulü selaseti. Bu üç usuldan çıkartılan kıyastır dördüncüsü de. Ve kâne yenbagî gerekiyor idi en yukayyidehu onu kayıtlaması ne ile bihâzel kaydi. Bu kayıt ile kayıtlaması gerekiyor idi. Bu asıllardan çıkan yani müstenbat kaydını getirmesi gerekirdi. Huvel aslur rabi'u dedi metinde. Dördüncü asıl demesi doğru değil diyor. Üç tane asıldan çıkartılandır. Müstenbat kelimesini kullanması gerekirdi tarifte diyor. Yani birazcık daha olsa buradan ne yapıyor? Ebu'l Berekat en-Nesefi gönderme yapıyor değil mi? Ve kâne yenbagî en yukayyidehu bihâzel kaydi. Kemâ kayyedehu Fahrul İslam. Pezdevi Hazretleri'nin kayıtladığı gibi ve gayruhu ve diğerlerinin kayıtladığı gibi Fahrul İslam Pezdevi'den süzme almıştır bu. Fakat onun ibaresine sadık kalmamıştır burada. O el-müstammedu ibaresini getirmiş tariften, bu ise getirmemiştir. El aslur rabi'u el kıyasu demiştir.
Ve gayruhu diğerleri. Niçin böyle söylemesi gerekiyordu? Liyahrucel kıyasu eşşibhiyyü vel akliyyü. Akli ve şibhi kıyas çıksın diye. Akli ve şibhi kıyas niye çıksın diye bunu getirmesi gerekirdi. Müstenbat kaydını getirmesi gerekirdi. Çünkü onlar bizim konumuzla alakalı değildir. Mesela akli kıyas. Nedir akli kıyas? Alem mütegayyirdir. Yani mantıktan bahsediyor. Şimdi alem hadistir. Niye hadistir? Çünkü alem değişkendir. Değişen her şey hadisse o zaman eşittir alem de hadistir. Bak bu akıl ile varılan, tüme varılan bir hükümdür. Alem değişir. Niye? Sonradan yani alemin şeyi, sonradan yaratılma özelliği. Demin ki anladın mı? Aynı mı misal verdim? Alem hadistir. Niye? Değişiyor. Değişen her şey hadistir. O zaman alem de hadistir.
Hadistir, alem de hadistir.
Bunun gibi yani. Bu akıl ile bilinen bir kıyastır. Bak bu kıyas neyle biliniyor? Akıl ile biliniyor. Bunun çıkması lazım. Biz çünkü akıl ile bilinen bir kıyastan bahsetmiyoruz. Yani dinin hükmünden bahsediyoruz. Mantıktan bahsetmiyoruz. Ama mantık olmadan da olmuyor tabii ki. <clears throat> Şibi kıyas dedi. Kıyasa benziyor diyor. Kıyas değil ama kıyasa benziyor dedi. Bunun da çıkması lazımdır diyor. Mesela burada bir şey var. Rivayet var da İmam-ı Malik'in ikinci oturuş namazda nedir? Kayde-i ahir farzdır. Birinci oturuşu da İmam-ı Malik Hazretlerine rivayet ediyorlar, nispet ediyorlar burada. Kade-i ahirin birinci oturuş bize göre vaciptir. İmam Malik diyorlar ki burada, İmam Malik dedi ki ikinci oturuş gibi birinci oturuşta farzdır demiş diyor namazda. Şibih kıyas. Bunda ne deniyor? Şibih kıyas. Birinci oturuş ile ikinci oturuş arasında fark var mı oturma açısından? Yoktur. Dolayısıyla bu buna benzediğine göre bu farz ise bu da farzdır demiştir. Bu şibih kıyastır deniyor. Fakat bu İmam-ı Malik'e nispet edilen görüşün hata olduğu söyleniyor. Tamam. Geçiyorum burayı. Evet. Velakinehu fakat iktefa bir şöhreti meşhur olan ile yetindi Musannif Hazretleri. Kıyas deyince bize aklımıza ne geliyor? Şibi kıyas ya da akli kıyas gelmiyor. Mübarek biz usulü fıkıh okuyoruz da bildiğimiz kıyas geliyor yani. Onun için meşhur olmasıyla yetindi yani. Bitti burası. Fenazirul kıyasil müstenbadı minel kitabı. Fenazirul kıyasil müstenbadı çıkartılan kıyasın benzeri. Nereden? Minel kitabı. Kitaptan çıkartılan kıyasın benzeri nedir? Kıyasu hurmetil livatati ala hurmetil vat'i fi haletil hayzi. Hayız halinde livata yapmanın haramlığı, hayız halinde cima yapmanın haramlığının livataya benzetilmesi gibidir diyor. Kıyasu hurmetil livatati, livatanın haramlığı. Livata yapmak nedir? Haramdır. Erkek erkeğe cinsel ilişki haramdır. Ala hurmetil vat'i, cimayanın üzerine kıyas ediyor. Neredeki? Fi haletil haydı.
Bir erkek hayız halinde hanımıyla beraber olursa sanki livatı yapmış hükmündedir diyor. Tamam mı? Hadis-i şeriflerde vardır bu hususta. Normalinde helal olan bir şey hayız halinde haram olduğu için hadis-i şerifte var. Burada diyor ki bak, hayız halinde erkeğin hanımıyla beraber olması nedir? Haramdır. Çünkü ayet-i kerimede Mevla Teala onlara yaklaşmayın diyor. Hatta yadhurun, temizlenince ve la takrabuhunne, hanımlarınıza yaklaşmayın. Hatta yadhurune, ta ki hayızdan kesilip bitinceye kadar onlara yaklaşmayın buyuruyor ayet-i kerimede. Bu ayette böyle buyurulduğuna göre senin de kalkıp da şimdi o hayız halinde ona yaklaşma nedir? Haramdır. Bu asıldır. Buna ne bina ediliyor? Livatanın haramlığı bina ediliyor.
Livatta da geçmiyor.
Livatanın haram. Kur'an'da geçiyor aslında. Geçmiyor değil. Hani burada o şekilde getirmiş ama livata geçmez olur mu? Lut Aleyhisselam'ın kavminde innekum lete'tûne ricale şehveten min dûnin nisa geçiyor değil mi? İbrahim Hocam, uyuyor musun?
Yok hocam ben.
İnnekum muhakkak siz lete'tûne rical erkeklere mi gidiyorsunuz? Şehveten min dûnin nisa. Kadınlar bırakıp da erkeklere mi gidiyorsunuz diyor orada yani değil mi? Aslında hani burada aşağıdaki anlatıldığına göre kıyas ile sabitmiş gibi gözüküyor. Fakat bunların kıssaları Kur'an'da geçiyor zaten. O da mansusun aleyhtir yani. Onun hakkında da nas vardır. Burada başka bir şey örnek verecek. Onu da söyleyebiliriz. Ha, bunun sebebi nedir peki? Şimdi şu vardır. Bir hükmü başka bir şeye benzetmek için belagattan girelim buraya. Biz Zeyd'i aslana benzetiyorsak şecaat yönünden benzetiyoruz. Yani arada bir veçü şebeh olması lazımdır. İki tane hüküm varsa, birisi asıl birisi ferse, asıldaki illet neyse ferdedeki illetin aynı olması lazım ki buradaki hükmü ona